Sevgili gençler, hepinize merhaba. Ben Kilis Lisesi Psikolojik Danışman ve Rehber Öğretmeni Bilge Hocam. Malumunuz zor zamanlardan geçiyoruz ve her birimizin en çok ihtiyaç duyduğu yeterliliklerden birinin psikolojik sağlamlık olduğunu düşünüyorum. Ve bu konuyu birlikte irdelemek istiyorum. İsterseniz başlayalım. Bu sorular size tanıdık geliyor mu? Başkaları sorunlarına rağmen mutluyken ben neden yapamıyorum? Niçin bazıları bana göre daha dayanıklı? Niye o hemen toparlanabiliyor da ben hala kötüyüm? Neden strese karşı bu kadar dayanıksızım? Bu soruların hayatımızda ve hayatımızla ilgili önemli bir cevabı var. Biz buna psikolojik sağlamlık diyoruz. Hayatımızın çeşitli dönemlerinde olumsuz olaylar yaşayabiliyoruz. Hastalıklar, kayıplar, yas, ayrılık, doğal afetler, ilişki problemleri, iş kaybı, psikolojik rahatsızlıklar ve bunları çoğaltmak mümkün tabii ki. Bu olayları engellememiz genelde mümkün olamayabiliyor. Kimi insanlar karşılaştıkları bu zorlukları çabucak atlatırken kimileri de bu süreçte desteğe ihtiyaç duyabiliyor. İşte bazılarını zorlu yaşam olayları karşısında esnek hale getiren bu özelliğin adı psikolojik sağlamlık veya duygusal dayanıklılıktır. Psikolojik sağlamlık bize felsefe olarak bireysel risklerimiz veya olumsuzluklarımız yerine olumlu ve güçlü yönlerimize odaklanmamız gerektiğini hatırlatıyor. Psikolojik sağlamlığı yüksek olan kişiler, olağanüstü durumların üstesinden gelen ve hayatındaki olumsuzlukları beklenenden daha iyi şekilde halleden, bireysel stresler yaşasa bile bu deneyimlere uyum sağlayabilen, olumsuz yaşantılara maruz kalsa bile bu deneyimlerin yıkıcı etkisinden kurtulabilen bireylerdir. Güçlü aile bağları ve anne baba ile ebeveyn ile sağlıklı ilişkiler kurmak psikolojik sağlamlığı artırırken yalnızlık maalesef psikolojik sağlamlık için bir risk faktörü. Ailede kayıpların olması, kötümser olmak, problemleri kişisel algılamak, yani bu olay ancak benim başıma gelir zaten, uğursuzun tekiyim tarzında problemleri, olayları kişiselleştirmek, yaşantıları ve duyguları bastırmak, herhangi bir kayıp yas olayı yaşadığınızda veya sizi üzen bir durum yaşadığınızda duygularınızla o an yüzleşmeyi ertelerseniz siz o duygularınızı, yaşantılarınızı bastırmış oluyorsunuz ve bastırdığınız duygular maalesef sizin psikolojik sağlamlığınızı ileride düşürüyor. Sürekli olmadığı biri gibi görünmeye çalışarak kendine yabancılaşmak, dijital bir çağda yaşıyoruz ve bu faktöre çok çok rastlıyoruz. Kendini sevmemek, değerli bulmamak, kendine değer vermemek, ne yaparsam yapayım bir şey değişmeyecek zaten inancı içinde olmak. Yani öğrenilmiş çaresizlik içinde olmak psikolojik sağlamlığı düşürüyor.
Peki psikolojik sağlamlığı artırmak için neler yapılabilir? İlk etapta farkındalığımız var. Yani güçlü yönlerimizi fark etmemiz gerekiyor. Fark etmek değişimin ilk adımı. Mesela güçlü yönlerini bir kağıda yazarak işe başlayabilirsin. Güçlü yönlerinizi yazdıktan sonra analiz etmeniz lazım. En zor zamanlarınızda sizi neyin koruduğunu bulun. Bunun için de en son ne zaman kötü bir şey yaşadığınızı ve yaşadığınız o kötü olayda size güç veren faktörün ne olduğunu, sizi tekrar ayağa kaldıran gücün ne olduğunu bir hatırlayın. Hatta ben bu olayla nasıl başa çıkmıştım sorusunu sık sık kendinize sorup cevabını da mutlaka bir kenara not alın. Geçmişte başınıza gelen olumsuz olaylarla ilgili olmasa ne olurdu, daha farklı olsa ne olurdu gibi hayıflanan, hayıflanmanıza sebep olan düşüncelerle zaman ve enerji kaybetmeyin kesinlikle. Bu sizi sadece yorar ve yıpratır. Onun yerine odaklanmanız gereken sizi bugün ayakta tutan ne sorusunun cevabı. Yakınlarınıza psikolojik sağlamlıktan bahsedin. Yakınlarınızın koruyucu faktörlerini bulmalarına yardımcı olun. Aynı zamanda aktif baş etme becerileri olan mizah, iletişim becerileri, atılganlık, duygu düzenleme, eleştirel düşünme stratejileri gibi beceriler sizin ve yakınlarınızın hayatlarında olsun. Bu baş etme becerilerini başlık başlık inceleyerek de kendinize donatabilirsiniz, katkıda bulunabilirsiniz. Yalnız kaldığınız zamanı azaltın. Etkileşimde olduğunuz zaman dilimini artırmanızı tavsiye ediyorum. Psikolojik sağlamlığı destekleyen rutinleriniz olsun. Size iyi gelen kişilerle görüşün. Pandemi sürecinde olduğumuz için bunu yüz yüze yapamayacaksınız belki ama genelde sosyal hesaplar üzerinden, telefon üzerinden mutlaka size iyi gelen kişilerle iletişim halinde kalın, etkileşim halinde olun. Kitapları, şarkıları ve filmleri yakınlarınızda bulundurun. E, tabii bu rutinlerin size umut, iyimserlik ve yaşam becerisi sağlıyor olduğuna dikkat edin. Yani modunuz tam yüksekken açtığınız bir şarkıyla birlikte derbeder olup oturmanızı istemiyorum. O yüzden sizin modunuzu genelde yükseltecek, enerjinizi tazeleyecek şarkılar, kitaplar, filmler seçerek onları köşenizde, zulanızda bulundurmanızda fayda var. Hatta bunlara şunu da diyebiliriz, acil yardım çantası, ilk yardım çantası da diyebiliriz. Ne zaman modunuz düştüğünde, ne zaman kendinizi kötü hissettiğinizde, ihtiyaç, desteğe ihtiyaç duyduğunuzda o yardım çantasına bir bakınabilir, ihtiyacınız olanı oradan temin edebilirsiniz. Umudu hayatınızdan çıkarmayın. Ümit her zaman var. Lütfen bunu hayatınızın merkezine alın. Profesyonel destek alın. Eğer yaptığınız tüm bu maddelere, başlıklara rağmen hala hayatınızdaki olumsuzluklara odaklanıyorsanız, hala karanlık, kirli bir pencereden bakıyorsanız hayata, yani modunuz hala düşükse, kendinize iyi gelemediğinizi fark ediyorsanız, psikolojik sağlamlığınız düşükse mutlaka bir profesyonelden yardım alın.
Size kısa bir e, olaydan bahsetmek istiyorum burada. İncinin inci olma serüveninden aslında. Değerli bir mücevher olan inci, istiridyenin içine giren yabancı maddelerden kendini koruma mekanizması sonucu oluşuyor. Yani istiridye yabancı maddeyi sedef mineraliyle sarıyor. Zaman geçtikçe de daha çok sedefle kaplanan bu yabancı madde en sonunda parlak ve sert bir taşa dönüşüyor. İşte biz bu taşa inci diyoruz. İnsanların da istiridyeler gibi zorluklarla mücadele ederken kullandığı bir yetenekleri var ve biz buna psikolojik sağlamlık diyoruz. Benim size psikolojik sağlamlıkla ilgili anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın, sağlıcakla kalın. İhtiyaç duyduğunuz takdirde ben buradayım, İletişime geçebiliriz. Görüşmek üzere.